Kul utanacak. Ya Rab, o kadar az amele, bu kadar netice verdin. Eşşekûr, ne kadar cömertsin, ne kadar büyük teşekkür ediyorsun. Ve günahlarımızı latif esmasıyla bize unutturacak ki, yoksa o günah ile ya Rab bu kadar ayıp yaptım da yine beni karşında alıp yemek yediriyorsun. Ziyafetine davet ettin. Bu sebeple El-Latif isminin ıstılahi manası cennette günahlarımızı unutacağız. Yoksa biz cennetten lezzet alamayız. Siz mesela bir dostunuza, sizi çok ama çok seven bir dostunuza her türlü kötülüğü yapsanız ama haberiniz yok ki kameradan sizi seyrediyor. O size iyilik yapsa, siz kötülük yapsanız o size iyilik yapsa, sizi bir gün ziyafete davet etse, terslikten kamerayı da açık unutsa ve siz de görseniz sizin o on sene boyunca ona yaptığınız iyiliği bildiğini, o sofrada yemek yiyebilir misiniz? Zerre vicdanı olan yiyemez. Bu sebeple Cenab-ı Hak, el-Latif olan Cenab-ı Hak, letafet zaten latife şaka demek, incelik demek. El-Latif de ince bir rumuz ile ince bir, bir incelik yaparak ne yapacak? Bize dünyadaki günahlarımızı unutturacak. Yoksa biz cennetten de lezzet alamayız.